Akdeniz Üniversitesi'ne bağlı Avrupa Öğrenci Forumu öğrenci topluluğuyuz. Yurt dışından arkadaşlarımızı getirip Türk kültürünü öğretiyoruz. Onlarla birlikte Antalya'yı geziyoruz. Türk kültürünü yakından deneyimliyorlar, öğreniyorlar ve gittikleri ülkede gerçek Türk kültürünü öğrenmiş bir şekilde arkadaşlarına anlatıyorlar. Bunun için çabalıyoruz. Çok fazla ülkeden öğrenci var. 23 tane öğrencimiz var şu anda burada. Aklımda olanlardan İspanya'dan, İngiltere'den, İtalya'dan, Sırbistan'dan, Macaristan'dan 14 gün boyunca buradalar. 14 gün boyunca Antalya'nın birçok yerlerini gezeceğiz. Birçok sahillerini, tarihi yerlerini, müzesini, Antalya'nın gerçek tarihini göstereceğiz. Türkiye yani genelde turistler baktığımızda Antalya'yı sadece otelden ibaret biliyorlar. Otelden hiç çıkmıyorlar dışarı. Burada pazar ziyareti yapıyoruz, pazara gidiyoruz, Türkçe öğretiyoruz. Türkçe şekilde pazardan domates alıyorlar veyahut da pazarlık ediyorlar, işte bir indirim yap gibi Türkçe, basit Türkçe kelimelerle. Gerçek Antalya'nın tarihini, kültürünü burada gösteriyoruz. Evet, kız istemeyi öğrettik. Nasıl kız istenir? Tuzlu kahve içirdik İspanyol arkadaşımıza. Kızımızı verdik, artık mutlu olurlar.